Katılım evine bakalım. Katılım evi 19 Nisan 2024 Cuma günü kapanışını 144 liradan yapmış. Gereğinden fazla yükseldiğini düşünüyorum. Yani çok yükseldiğini düşünüyorum. Alımlarını fazla yaptı. Satışa geçeceği, düzeltmeleri çekeceğini tahmin ediyorum. Destek direnç bölgelerine bakalım. Ondan öncesinde şuraya çizmek istiyorum. Bakın burada yükselme trendi ve toplama. Toplama ve yükselme. Tekrar bir toplama, yükselme. Bu şekilde devam edebilirse burada 50 günlük ortalamaya, yani 117-118'e denk geliyor. Buna dikkat etmek lazım. Hissemizin şu an şurada olduğunu düşünürsek ilk 137'yi destek olarak görmek isteyecek. Burada 137'ye destek aramak için gittiğini görüyoruz zaten. 137'nin altına, 137'ye kırdığı durumda 126'ya kadar düşeceğini tahmin edebiliriz. 50 günlük hareketli ortalama dediğim gibi 118'in üstü nispeten orta vadede daha güvenli gibi. 137'nin altına kırışlara bakmamız lazım.